Herkese öncelikle hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Truck Simulator Ultimate'e küçük küçük bir güncelleme gelmiş. O yüzden hemen çekmek istemedim. Bir önce yani bir büyük başlarım çeksin dedim, bakalım nasıl oluyor. Kimse çoğu çekmemiş bile yani. Yani yine de biz çekelim dedik. Hani bizim Tırcı TV dostumuz yazmış. Güncelleme geldi abi diye. Ben de bakayım dedim. Düşük cihazlar için optimizasyon yapılmış. Birçok hata düzeltmesi ve performans iyileştirmeleri yapılmış arkadaşlar. Ekstra bir şey yapılmamış. Arkadaşlar oyunumuza girdik. Şimdi yükümüzü alacağız da. Şöyle bir bakayım aracımız ne alemde arkadaşlar. Akşamüstü açtım. Yağmurlu açtım. Bence gayet güzel. Araç leş olmuş. Şöyle ışıklarımızı bir açalım abi. Şu iç aydınlatmalar, şu farlar nasıl oldu? Ha, güzel. Sirenimizi de açalım abi, dönsün şöyle. Ha. Yükümüzü alalım. Oo, camlar amma buğu yapmış. Aç babali şöyle. Ve camlardaki buğuyu pek silmiyor gibi bu ya. Yine silecekleri çalıştırmayınca silmiyor, baksana. Evet, yükümüzü aldık.
Rota oluşturuldu.
Lan bu ne lan? Küçücük bir tane şey verdi. Küçücük şey verdi ya. Yük verdi. Ben de büyük bir şey bekliyordum. Hani şöyle ikili üçlü uzun bir dorse bekliyordum. Arkadaş bu ne ya? Gözünüzü seveyim ya. Bana yapmayın bunu ya. Bari bana yapmayın ya. Nereden çıkıyoruz ya? Her yer gemi memi. Arkadaşlar şimdi yüksek performansla oynadığım için hani güncellemeden anlayabileceğimi sanmıyorum ama sanki böyle biraz şu sallanma olayı çık gelmiş gibi ya arkadaşlar.
Düz devam edin.
Bak dışarıdan daha net gözüküyor ama şöyle bakarsak, bak yavaşlayayım. Kamera nasıl sallanıyor görüyor musun? Sağa sola dönerken kamerada böyle şöyle şöyle eğiliyor yani. Bak. Gördün mü? Aracın bir sallantısı da var inceden. Arabanın kasa da sallanıyor bak.
Sola dönün.
Neyse artık o zamanla fark edersiniz beni, hani oynarsanız eğer. Yani bu oyunda, benim oynadığım oyunda belki göremeyebilirsiniz. Ama fark edersiniz yani. Emin tuttuk yani. Açacağım mı abi? Kolay gelsin.
Kornama bastırtmayın yani.
Sağa dönün.
Buradan nereye başka? Ana bu ne lan? Bura ne? Hangi Kocaeli'de miyiz biz ya? Kocaeli'deki bir ilçeydi. Nereydi oraya? Neydi? Gebze miydi? Yok. Kocaeli. Öyle Kocaeli'de de böyle bir şey vardı ya. Güzelmiş. Evet.
Düz devam edin.
Arkadaşlar yapıştırıyoruz. Artık sinyal de verebiliyoruz alttan. Şöyle ben hız sabitleyicimi açayım bu. Soloya girdim ya. Hani bir çok böyle deneme olsun diye soloya girdim. Ufak tefek şeyler deneriz dedim. Online'a girmedim. Online'da biliyorsunuz yok önümüze kırıyorlar, yok bilmem ne. Çok böyle deneme yapamıyorsun onlarla uğraşacağım diye. O yüzden soloya girdim arkadaşlar. Böyle şırıl şırıl da bir yağmurlu hava açtım. Açık havada olsun istedim. Akşam olmasın dedim. Bak şöyle ses ses hani nasıl yağmurun sesini dinleyerek gidelim istedim. Hafif böyle dinlendirici, Ramazan ayında da yağmur pek bilmiyorum, hoş oldum bilmiyorum, belki susamış olabilirsiniz <laughs> yani güven vermiyor. Susatabilir, <laughs> güven vermiyor. Hop.
Sağdan çıkın.
Ne oldu şimdi? Şehir merkezine gider. Bizim şehir merkezinde ne işimiz var abi? Biz şehirde çıkmamız lazım bizim. Bu da nasıl bir virajsa anasını avradını satayım. Öf. Arkadaşlar müsait bir yerde duralım. Şeyimizi yiyelim. Aman ne, dinlenme testine yemeğimizi yiyelim. Ne bileyim aracımızı yıkatalım o arada. Bakayım bura benzin istasyonu abi. Mazotumuz var mı? Mazotumuz var yeteri kadar. İdare eder bu birkaç tur daha. Aracımızı yıkatalım. Burada yemek tesisi var mı? Yok. Neyse ileride başka bir yere denk gelirse orada şey yaparız. Önce bir yıkatayım çıkalım buradan arkadaşlar. Yolumuz kısa olduğu için şimdi yıkatmayı başka bir yere bırakmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz. Şöyle ya, aracımızın rengi belli olsun ya. Ha şöyle ya. Oh.
Bakayım ya şöyle bir. Parlamış vallahi ya. Elinize sağlık dostum. Kolay gelsin. Arkadaşlar yolumuza girelim hemen sol şeritten. Şöyle inceden abi. Keşke şey de yapsalar ya. ETS'deki gibi böyle direksiyon setleriyle bağdaştırsalar bu oyunda da. Ne sarar ya. Ama işte telefon oyunu olduğu için onu yapamıyorlar ya. Bunun bilgisayar versiyonu çıkar ise onunla yapılabilir arkadaşlar. Mobil değil de bilgisayar versiyonu çıkarsa onunla yapılabilir. Şurada bir yemek tesisi var arkadaşlar. Bir uğrayalım mı? Bayağıdır yemiyorduk. Belki yemeklere falan bir güncelleme bir şey gelmiştir ya. Bir bakalım, ucuz olsun diye kuru fasulye pilav yediğimiz günleri hatırlıyorum ya. Evet, arkada bir yer var. Önde şöyle bir yer var arkadaşlar. Arkada herhalde duracağız yemek için. Bakayım yine de şöyle bir dolanayım ya. Evet arkadaşlar, yağmur eşliğinde şöyle güzel bir yemek yiyelim arkadaşlar. De ne yiyelim? Tatlılardan tavuk göğsüne bayılırım abi. Bas. Ana yemek, mercimek kuru pilav, kuru fasulye pilav, mercimek çorbası, kaşarlı tost, sandviç, peynir sandviç, mantı, tavuk suyu çorbası. Arkadaşlar tost yiyelim bu seferlik. İçecek olarak da kola olsun. Enerji içeceği niye bu kadar pahalı ya? Allah Allah. Soğuk kahve. Lan neler göreceğiz. Neyse kola olsun başka. Ya da ayrı çay olsun. Ardına bir de su olsun. Tamam. Evet. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Ödeme yapalım 60 TL. Lux Games'te güzel bir dinlenme tesisi var. Arka tarafta açık hava, yağmurdan korumalı şey var, çatısı var. Abi efsane, şuna baksana ya. Yani bayağı büyük yani. Evet, yemeğimizi yedik, dinlendik. Şimdi arkadaşlar yola çıkabiliriz. Güzel yağmurun sesinde de ayrı bir dinlendik yani. Şuradan şöyle sessizce arkadan çıkalım arkadaşlar. Yolumuz uzun. 270 Allah. 270 kilometre yolumuz var. Sileceğin hızı idealdir umarım. Arkadaşlar.
Şöyle yavaşça girelim yola ha. Buradan hızlı girince biraz sıkıntı çıkıyor. Malumunuz İstanbul Köprüsü mü o? Yoksa Çanakkale Köprüsü mü? Bilemedim. Oyunda ikisi de birbirine benziyor. Başka ben seni şöyle bir sollasam nasıl olur? Şöyle sağ şeride tekrar geçeceğim de göremiyorum seni. Aynamı açmam lazım. Oo, gemiler varmış arkadaşlar. Burası sanırsam arkadaşlar. Niye? Çanakkale Boğazı mı ya bura? Yoksa yeni yapılan köprü mü? Bir köprü daha yapıldı ya, yani orada olabilir. Arkadaşlar bilemiyorum. Ama hava felaket kasvetli gördüğünüz gibi. Karşıda sisli misli böyle bir şey var. Dağlar var, görüyorsun şuraları. Deniz apaçık. Ne hikmetse. Allah, olay bu. Arkadaşlar. Olay bu. Tekrar hız sabitleyicimizi sabitleyelim, yapıştıralım arkadaşlar. Köprümüzden geçtik. Şöyle sağdan sinyalimizi verelim. Yavaş yavaş geçelim abi. Çünkü malumunuz virajlarda biraz yolları dar yapıyorlar. Sağa sola çamura batıyor, bilmem ne. Sıkıntı yaşamayalım. Şu çantam olayını hala anlamış değilim. Arkadaşlar. Onu da dinlenme olayı var. Yemek molası var. Onları yapıyoruz zaten işte. Keyfe keder yani. Arkadaşlar. Bir sağ şeride geçemedim ya. Şunu sağlayacağım artık, sağ şeride geç. Mall of İstanbul arkadaşlar. Orası da burası işte. Şöyle içinden geçebiliyoruz mu? Dur bakalım, bir zorlayalım.
Normalde yolum bura değil. Önünden geçebiliyoruz. Maksat o yani. Oo, bayağı iyiymiş ya bura yakından arkadaşlar. Şöyle kamerayı uzaklaştırırsam net gözükür. Teknohome, pırlanta, eğlence, sinema, bilmem ne. Al işte of of of. Kamerayı daha fazla uzaklaştıramıyorum. Bu yani olur bu. Normalde evet, şuradan da geri çıkacağız. Avcılar Edirne olayı. Atatürk Olimpiyat Parkı'na gidiyor diyor bu taraf. Şimdi oraya gitsek orada ne var ki acaba ya? Yol gidiyor mu oraya arkadaşlar? Ben böyle şeyleri merak ediyorum yani. Şuradan gitsem ne olur yani? Yol tıkanıyor mu belli bir süre sonra? Şöyle bir bakayım abi. İleride yol tıkanıyor mu? Yok. Baya baya gidiyor ya. Neyse bir gün onu da deneriz be. Şimdi değil. Bugün değil yani. Mall of İstanbul'dan çıktık arkadaşlar. Yolumuza koyuluyoruz tekrardan. Yolumuza koyuluyoruz. İleride bir HGS geçiş sistemi var. Buradan hızlı bir şekilde geçeceğiz. Gün batımında açtım arkadaşlar. O da ayrı bir hava katıyor şu karşıdaki işte şey. Güneş. Gün batımı ayrı bir hava katıyor böyle alacakaranlık. Tam karanlık değil de mesela. Efsane oluyor ya. Seviyorum ya gün batımını. Benim ev de batıya bakıyor biliyor musunuz? O yüzden böyle devamlı gün batımını izleyebiliyorum. Çok hoşuma gidiyor. Oo, çakıldık resmen bayıra ya. Bayır bayağı sertmiş. Ama bizim kamyonumuz Volvo FH'ımız arkadaşlar dinler mi bayırı, dinlemez. Baksana yaladı attı 120 ile. Ya yaladı attı. Abicim şu sinyal olayı aşağı konsolun aşağı inme olayı geldi ya. İşte sinyal verebiliyoruz, şey yapabiliyoruz. Yol isteyebiliyoruz, selektördü, melektördü. Abi efsane oldu ya. Mesela şundan yol isteyelim. Geç lan. Sol şeritte niye gidiyorsun? Çakal. Bak öyle istedim ki emniyet şeridine girdi eleman.
Ama işte ben sollarken sıkıntı yaşıyorum ya. Kamyonlara mesela selektör yaptığında onlar da sana karşı selektör yapıyor mesela. Burada yine bir dinlenme tesisi var da oraya girmeyeceğim. Artık yeter de yemeğimizi yedik, suyumuzu içtik, çayımızı içtik, kahvemizi içtik. Bura bir tık daha ufakmış mesela, bizim girdiğimiz yer büyüktü yani. Burada benzin istasyonu var yine. Evet, yükümüzü arkadaşlar, yolumuz bitmek üzere. Onu da belirtelim yani. Yolumuz bitmek üzere. Şuradan şöyle nereye geldik? Sanayi, havalimanı. Şimdi sanayiye mi gidiyoruz, havalimanına mı gidiyoruz? Bakacağız. Bakacağız. Biz büyük ihtimal sanayiye teslim ederiz gibime geliyor. Şurası biraz virajlı bir yolmuş arkadaşlar. Anam, karşıdan da gelen var. Baba. Sanayiye gidiyoruz. Havalimanı sağda arkadaşlar. Sağda imiş. Biz sanayiye gidiyoruz. Ben tahmin etmiştim zaten de bu şey yükü nereye bırakacağız diye. Ana, mazot bitti. Şansıma dinlenme tesisine girdiğimde keşke alsaydım ya. Neyse ki çok zor durumda değildik arkadaşlar. Hemen mazotumuzu aldık. Sanayi yollarına düştük. Lan kulağım ağrıdı ya. Şöyle sen sinyalimizi verelim başka. Şeridimize girelim aynen. 19 kilometre yolumuz kalmış. 10 kilometre arkadaşlar, geldik zaten. Sanayideyiz. Yani olay budur. De nerede abi bizim teslim edeceğimiz yer? Sorma sayıp. Evet, yükseliyor arkadaşlar. 15 kilometre oldu. 10 kilometrelerden 9 kilometre, 17 oldu, 18 oldu. Yani garip bir şekilde yükseliyor. Geldik galiba. Evet. Lux Game Lojistik Merkezi. Lojistik Merkezi. Sanayi lan işte. Niye uğraştırıyorsunuz ya? Allah Allah. Aha, buraya teslim edeceğiz arkadaşlar. Galiba. Bir dakika. Bakalım bir.
Varış noktasına ulaştınız.
Normal teslimat seçelim abi. 700 para gelecek. Ufak tefek atar yani, damlar. Akmasa da damlar. Herhalde bu taraftadır diye tahmin ediyorum. Aracımız yine kirlenmiş lan. Ne çabuk kirleniyor ya. Gerçi yağmurlu havalarda sürüyoruz. Arkadaşlar nerede bu ya? Hah, gördüm. Gördüm. Düşürmeden şöyle vincin altına gireceğiz ki anlaşıldı. Evet arkadaşlar, oyunumuzu bitirdik. Videomuzu da burada yavaştan sonlandıralım. Bugün keyfini çıkarta çıkarta uzata uzata videoyu yaya yaya çektim arkadaşlar. Sebebi de şu, zaten çok çekemiyorum. İşten güçten emin olun kafamı zor kaldırıyorum. Bir de Ramazan geldi. İşte iftar vaktine geliyor tam benim mesai saatim. Ona yetişmeye çalışıyorum evde alelacele işte yemeğimi yiyip hemen hastaneye falan. Neyse, o yüzden böyle çektiğim zaman da böyle yaya yaya çekmek istiyorum. Böyle biraz uzun olsun hesabı. Evet, videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.